Arkadaşlar merhaba, ben Victory Egg. Bugün sizlere Kali Linux'ta terminal renklendirmeyi göstereceğim. Ee, çok kolay bir işlem, aslında zor değil. Şimdi e, hemen başlayalım. Terminali renklendirmeden önceki hali bu. Böyle kırmızı bir rengi var. Şimdi başlayalım. Bir link vereceğim size. İndirmeniz gerekecek bu linki. Ee, şimdi bir Google'a girelim ilk başta. Evet, şimdi giriyoruz Google'a. Şey istedi. Giriş için şifre istedi. Bir girsin, evet. Şimdi linkimizi yap- giriyoruz. Siz tıklıyorsunuz üstüne linkin. Sonra Mediafire'dan çıkıyor Parrot Terminal Theme diye. Buradan download diyorsunuz. İndirmeniz başlayacak diyor. İndirdi. Sürükleyip masa üstüne bırakacaksınız aynen bu şekilde. Şimdi bu işlem bu kadar. Şimdi şuradan dizini aç diyorsunuz. Dosya şeyine geliyorsunuz. Buradan root'a geliyorsunuz. Yani ana şeyiniz, ana dizin neyse. Ya şu değil, dosya sistemi değil, normal ana dizi. Sonra bunu masa üstüne attığımız şeyi buraya atıyoruz. Tamam. Sonra görünüme tıklıyoruz. Ve gizli dosyaları gösteri tikli olduğunu emin oluyoruz, tikli olduğuna bu kutucuğun. Sonra şimdi yaptığımız şey burada nokta beş R C, bakın burada nokta beş R C. Buna sağ tıklıyoruz. Yeniden adlandır diyoruz. Tire eski diyelim. Eski beş R C, orijinal beş R C. Bu eğer Kali Linux'u geri döndürmek istersek bunu kullanacağız. Sonra bunun ismini, Parrot Terminal Theme'in ismini nokta beş R C yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi terminale girdiğimizde tada. Şimdi rengimizi de yeşil yapalım. Dosya, tercihler şu kısımdan. Ee, nerede nerede nerede? Kali Dark kısmını Green on Black yapıyoruz ve OK dediğimizde rengimiz de yeşil oluyor. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Böyle işte. Ee, renklendirme işlemi böyle. Her açtığınızda Kali Linux'u karşınıza artık bu çıkacak. Böyle çıkacak. beş R C dosyamızı değiştirdik ve bunu ayarladık. Rengimizi yeşil yapmak için de dosya tercihlerinden değiştirdik ilk kısmı. Bunu değiştirebilirsiniz. Kali Light var mesela. Bunu boş ya, ben sevmiyorum. Solar Light, bir, bir sürü şey var. Benim kullandığım, ben böyle kullanıyorum. Şu, bunu böyle yapıyorum. beş R C'mi de kendi yaptığım beş R C'mi kullanıyorum. İçine birkaç kod daha ekledim. Yani başlangıçta çalışması için. Şöyle girdiğinizde şuradan sonrası benim şeylerim işte. Ee, bu şekilde videom böyleydi. Daha çok Kali Linux videosu gelecek, dersler gelecek, emme filan bir sürü şeyler gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.